yetmiş iki elli iki Bahçe Mahallesi yedi yüz yetmiş üç sokak. yetmiş iki otuz sekiz ben takip ettim. Aynı mahalleden geçiyorum.
Çekmedin değil mi?
Gidiş kontrolünü yaptık. Buradan normal veriyorum.
Ne olup olmadığı belli değil. Daha önce daha sonra.
Eyüp abi, Sarısu'da olaydayım abi.
Ticari bir taksiden gürültü geldi. Daha sonra bu bayan taksiden indi. Daha sonra e, yüz otuz yedi sokak istikametinde bayan yürüdü. E, yürüdükten sonra yere düştü. Biz de eşimiz komşularla beraber koştuk. Peşinden gittik. E, üniversite öğrencisi olduğunu söyledi. Kültür Mahallesi'nde oturduğunu. Biz e, eve bırakmak istedik. Kabul etmedi. E, daha sonra komşumla beraber biz takip aldık. yüz on ikiye haber verdik. yüz elli beşe haber verdik. Bu bayan yalkalayarak bu tarafa doğru geldi ama biz, bizim engelleme şansımız yok idi. Kendiliğinden düştü buraya.
Ha, kendinden düştü daha sonra.
Kendiliğinden e, çok sarhoş olduğu için.
Tamam, çekiyorsun işte.
Deprem motosiklete rastlanmadı. Ayrıca bölgede plakaya duyarlıyız.
Pardon.
Bilgi aktarın müsait.
Sen bak sen gel. Tamam. Allah'ım yarabbim ya. Bak bebeğim, bak ben iyiyim, anladın mı? Ben şu an çok iyiyim. Sen ne ağladın onu anlamadım. Tamam bak, ağrıyan yerini bulalım, tamam mı? Ağrı kesici yapalım. Sakin ol. Tamam, sakin ol. Bir şey yok. Sakin ol. Tamam tamam ben şu an yokum. Tamam. Sakin ol.
İşte ben onu diyorum sana, ambulansa bin orada konuş.
Hadi seni ambulans alalım, orada konuş.
Tamam ben taksi durağa gideceğim gideceğim.
Hadi.
Ben gerek yok. Hayır.
Tamam. Tamam, biz seni evine bırakacağız. Tamam mı?
Hadi şurayı aç.
Bayanı gördüm. Sağa sola gidiyordu. Araba çarpmasından korktum. Eşyaları eve bıraktım. Sonra aşağıya indim. Baktım başını almış gidiyor. Polisi aradım. Ambulansı aradım. Ondan sonra üç dört abiyle ablalarla takip ettik buraya kadar. Ondan sonra şurayı gördüm zaten. Şuradan düştüğünü görünce ben de şuradan koştum. Dere zannettim zaten. Boğulur diye atladım. Ondan sonra aşağıda konuştuk. Bayağı bir sarhoştu yani. Hiçbir şekilde yardımlar kabul etmedi. Ama bayağı bir sarhoştu yani. Kendisi alkol aldığını söyledi zaten. O şekilde yani.